Depremzedeleri yeni evlerine kavuşturabilmek için büyük bir seferberlik var. Aralıksız bir çalışma yürütülüyor bölgede ve aradan geçen kısa zamana rağmen önemli bir yol kat edildi. Hatta köy evlerinin bir kısmının yapımı tamamlandı. Yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından sahiplerine teslim edilecek.
Ramazan bayramında ise Gaziantep, Nurdağı ve Kahramanmaraş Türkoğlu'nda ilk köy evlerinin teslimatını gerçekleştireceğiz.
Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan vermişti. Yapımı tamamlanan köy evleri yarın sahiplerine teslim edilecek.
Bu kadar kısa bir sürede kimse bu şeyi beklemiyordu.
Afet bölgesindeki evlerin yapımı tüm hızıyla devam ediyor.
Toplam 650 bin yeni yuva yapmayı planlıyoruz.
Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta bazı köy evlerinin yapımı 2,5 ay gibi kısa bir sürede tamamlandı.
600 ile 1000 metrekare arası değişen bir bahçe alanları var. Radye temel üzeri zeminler hep kayaç üzerine yapılmış.
İnşaat mühendisinden mimarına, boya ustasından elektrik ustasına ekipler gece gündüz aralıksız bir şekilde çalışarak köy konutlarını planlanan tarihte bitirdi. Afetzede vatandaşlar işte bu güvenli ve sıcak yuvalarına bayramın ikinci günü kavuşacak.
5 farklı tipte tasarlanan köy evleri 106 metrekare büyüklükte ve yöresel mimariye uygun.
Sizin görmüş olduğunuz dış cepheden ziyade bir de bunun bir altyapısı var. Altyapıda gerçekten de çok sağlam, güvenilir işler yapıldı.
3+1 şeklinde dizayn edilen konutların içerisine eşyalar da yerleştirildi. Salonda oturma grubu ve televizyon bulunurken mutfakta ise ankastre fırın, bulaşık makinesi, buzdolabı ve yemek masası bulunuyor.
Tamamlanan köy evlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın sahiplerine teslim edecek.